Bilinçaltı kodlarının dönüşümü için seanslardan önce bazı tekniklerden konuşacağız.
Bütün ilişkilerimde hep aldatıldım, hep kandırıldım, hatta dolandırıldım.
Hı hı. sıfır yedi yaş çocukluk döneminde annenle aran nasıldı? Yani nasıl bir ilişkin vardı?
Hayal kırıklığı, kandırılmışlık ve görmezden gelindim.
Bunun suçlusunun kendin olduğunu düşünmüş olabilir misin? En karanlık, en travmatik anılar en derinlerde ve çok kıymetli bir şekilde saklanır zihinde.
Bu kadar acı veren şeyler neden saklayayım ki?
Sonsuz ve mucizevi bir varlıksın. Ee, birlikte sana bunları öğreteceğiz. Senin güvenli alanlarını değiştireceğiz. Sen artık kandırılmayacaksın, aldatılmayacaksın. Çünkü bunun kök nedeninde değersizlik mi, değer mi, sevgi mi var? Bunları gördükçe...
Günaydın Elif Hanım.
Günaydın, hoş geldin.
Hoş buldum. Size sormak istediğim bir soru var.
Evet.
Bugüne kadar olan bütün ilişkilerimde hep aldatıldım, hep kandırıldım, hatta dolandırıldım.
Hı hı. Hı hı.
Neden ben sürekli aynı döngüdeyim?
Ee, sıfır yedi yaş çocukluk döneminde annenle aran nasıldı? Yani nasıl bir ilişkin vardı? Hatırlayabildiğin kadarıyla biraz anlatır mısın, özetler misin?
Ee, annem beni iki yaşından sonra anneanneme bırakmış.
Hı hı.
Hatırladığım her hafta sonu annem beni alırdı ve pazar günü akşam tekrar anneanneme bırakırdı.
Anladım. Peki, e, bu durumu, yani işte seni annenin hafta sonları almasını, anneannende durmanı, böyle bir iki kelimeyle özetlesen, oradaki duygun, spontane bir cevap versen bana ne olurdu?
Hmm. Annem beni her hafta sonu terk ederdi, bırakırdı.
Hı hı. Kadın ya da erkek olmak fark etmeksizin sıfır yedi yaş anne karnı da dahil annen ile arandaki ilişki kodları, ondan aldığın ya da alamadığın her ne var ise eşittir partnerin, eşin ya da sevgilinle yaşayacağın büyük resmin özetidir aslında. Peki sonrasında nasıl devam etti bu ilişki?
Annem evlendi, beni yanına aldı.
Hı hı.
Fakat bu sefer de üvey babam tarafından istenmedim.
Hı hı. Anladım. Peki bu durumun sende bu sefer hangi duyguları açığa çıkardı? Yani evet artık annenin yanındasın, eee, ama fakat artık evde tanımadığın birisi daha var. Şu an bana bunları anlatırken o an gözünün önüne geldiyse, canlandıysa oradaki Ayşe'nin duygularını bana bir özetler misin?
Hayal kırıklığı, kandırılmışlık ve görmezden gelindim.
Hı hı. Hı hı.
Hiçbir zaman benim istediklerim, hatta ben dikkate alınmadım.
Hı hı.
Bir de annem üzülmesin diye çoğu kez haksızlığa uğradım. Ama bunu isteyerek sırf annem üzülmesin diye yaptım.
Hı hı.
Böyle bir birçok anım var mesela.
Anladım. Ayşe, peki şu an hayata karşı inancın ya da hayatın sana tavrı nasıl? Genel olarak bahsediyorum. Sadece ilişki bazında düşünme.
Genelde verici.
Hı hı.
Aman kimse üzülmesin, ben üzülsem de sorun değil, bir şekilde başa çıkabilirim. Hatta hakkımı aradığım zamanlarda huzursuz bile olabiliyorum.
Hı hı.
Şöyle ki Ayşe, e, bilinçaltı kodlarında güven eşittir sessiz kal, kendini feda et, diğerleri mutlu olsun, senin isteklerin olmasa da olur ve muhtemelen suçluluk, yani hep elebaşı suçlu sensin. Anne ve üvey baba tartıştığında da muhtemelen çoğu zaman bunun suçlusunun kendin olduğunu düşünmüş olabilir misin?
Evet, genellikle. Peki bu yaşadıklarımın artık tekrarını istemiyorum. Ne yapmam gerekiyor?
Hı hı. Ayşe, senin anlattıkların bize güzel bir ışık tuttu. Bakmamız gerekenleri gösterdi, evet. Ama daha derinde ya da hatırlamadığın hangi kodlamalar ve bu kodlamaların kimler aracılığıyla aktarıldığını görmek için, e, bilinçaltı seansları yapmalıyız. Çünkü genelde en karanlık, en travmatik ve hatta artık iliklerimize kadar işlenmiş, asla bırakmak istemediğimiz o duygu kodlarının sebep olduğu anılar en derinlerde ve çok kıymetli bir şekilde saklanır zihinde.
Peki ama ben anlamıyorum. Bu kadar acı veren şeyler neden saklıyım ki?
Hı hı. Ee, işte diyorum ya hep biz mantıklı beyinle yaşamıyoruz ve senin şu anda sorduğun mantıklı beynin sorusu. En azından farkındalık geliştirip zihni görebilecek bir bilince yükselip onu nasıl kontrol edebileceğini, kontrol edemediğinde ise neyi neden yaşadığının idrakını geliştireceğin vakte kadar. Yaşam sıfır yedi yaş bilinçaltının yansıması gibidir. İşte bu yüzden, e, benzer döngülerin içinde döner dururuz. Ego bizi hayatta tutan fiziksel maddi yanımızdır. Onun görevi bizi her koşulda hayatta tutmaktır. Şöyle ki, e, bir yoldan karşıya geçerken hızla gelen arabayı fark edip geri adım attıran egodur. Ego sorunsal kötü yanımız değil, sadece yaptığın eylemlerin egosal mı ruhsal mı olduğunun ayrımı kıymetlidir. Ve ego için önemli olan güvenli alanda kalmaktır. Bilinçaltının kodladığı o güvenli alanları korumak ve orada kalmamızı sağlamak egonun işidir. Çoğu zaman fark etmesek de insan muazzam bir sistemdir kendi içinde. Bilinçaltı seanslarında öncelikle temel yapı taşlarından başlamak, yani köklerimiz anne ve baba, onların sendeki kodlarını gözlemlemek ve dönüştürmek. Tabii ki her zaman böyle olmuyor. Yani aslında herkesin kendi yolu, kendi şekli, kendi düğümleri ve kendine has geliştirmesi gereken çözümleri vardır. Ee, hiçbir seans yüzde yüz bu alana bakacağız ya da bunu dönüştüreceğiz diyemeyiz. En azından ben kendi açımdan bunu etik bulmuyorum. Çünkü bilinçaltı karanlık, derin, koca bir hazine gibi biraz da karışıktır. Yani şöyle, seninle biz ilişkiler anne üzerinde çalışacağız diye başladığımız bir seansta istisnalar hariç bu alanı dönüştürürüz. Fakat bazen kişinin alanda tuttuğu e, yalnızca bir öfke, değersizlik duygusu ki kişi burada yine kendini yalnızca bu duygudan halden var olmuş zannedebilir alt fonda. Bazen de şu an hayatında çok daha büyük ivedi çözüme ihtiyaç duyan bir kök neden karşımıza çıkabilir ve biz onunla ilgilenebiliriz.
Peki kaç seans devam etmek zorundayız? Seanslar nasıl gelişecek? Başka neler yapmalıyım?
Bilinçaltı kodlarının dönüşümü için seanslardan önce bazı tekniklerden konuşacağız. Bunları bilinç düzeyini, bakış açını değiştirmek için kullanılan araçlar gibi düşünebilirsin. Seansların sayısı sana bağlı. Bu bir yolculuk çünkü. Bazen inişli çıkışlı sonuna kadar devam edebilirsin. İstediğin zaman durabilirsin. Devam ettiğin sürece sana iyi gelen şeyleri bulacağız ve bunlarla ilgili pratikler, ödevler, zihin çalışmaları, egzersizler, kendi geliştirdiğim özel teknik ve enerji çalışmalarıyla birlikte senin için yolları, kapıları ve anahtarları keşfediyor olacağız diyebilirim. Bir süre sonra baktığın, gördüğün şeyin derinliği, travmanın nedenini, deneyimlerin döngülerini, nedenlerini, kendi kendine sorabileceğin soruları ve çözümlerini öğrendikçe bir süre sonra benden bağımsız olarak bu süreci artık idare edebileceğin, yönetebileceğin bir forma evrilmeni planladığım, geliştirdiğim bir sistem ile çalışıyor olacağız. Birazı da sır olarak kalsın ama neticede bu senin yolun.
Teşekkür ederim. Elif Hanım, bana iyi gelen şeyleri bulacağız.
Hı hı.
Ama ben bile bana neyin iyi geldiğini bilmiyorum.
Şimdi zaten sen sana iyi gelen şeyleri bulduğunda, bildiğinde, o tamlık ve bütünlük halini yaşadığında biz şu anda bunları konuşmuyor olacaktık. Ee, bizim yolumuz evet seninle sana iyi gelen şeyleri bulmak. Bunun için dediğim gibi geliştirdiğim birçok teknik var, zihin çalışmaları var. İşte seninle egodan bahsedeceğiz, fedakarlıktan bahsedeceğiz. Yaptığın eylemlerin neden, ne için yaptığını, yani o alanda bulunmanın sebebini, oradaki karlarından bahsedeceğiz. Ve dedim ki insan, e, birçok alanı hani senin mantıklı beyninle kabul etmediğin, işte mesela ne dedik? Aldatılmak dedik, sürekli kandırılmak, dolandırmak dedik. Sen bu alanı güvenli alan kabul etmişsin. Yani sen zaten kendini tanısan, kendini bilsen, kendinde böyle bir alan olduğunu görsen bunu kendin de dönüştürebilirsin. Bu bilinçaltı kodlarını frekans ve titreşim olarak mantıklı beyninle örtüşmeyen yerleri birlikte analizini yapıp seans sonrasında onları dönüştüreceğiz. Yani senin güvenli alanlarını değiştireceğiz. Şimdi güvenli alanlar değiştirildikçe sen artık kandırılmayacaksın, aldatılmayacaksın. Çünkü bunun kök nedeninde değersizlik mi, değer mi, sevgi mi var? Bunları gördükçe sen artık kendini sevmeye, kendine bakmaya ve o beklediğin değerin aslında kaynağının yine sende olduğunu görmeye başladıkça kendini işte orada tanımaya başlayacaksın. Yani sen bugüne kadar o ben dediğin birçok şeyler değilsin. Onların hepsinin daha ötesinde bir varlıksın. Sonsuz ve mucizevi bir varlıksın. Ee, birlikte sana bunları öğreteceğiz ve öğrendikçe kendini seveceksin, sevdikçe daha çok tanıyacaksın. Dediğim gibi bunlar bir bilinç seviyesi, bir döngü aslında.
Son olarak ilişkilerimde hep aynı döngüde olduğumu söyledim. Ama bu aynı döngüye girme sürecim sadece ilişkilerimde olmuyor.
Hı hı.
Arkadaşlarımla olsun, iş hayatımda olsun sürekli aynı döngüleri yaşıyorum ben.
Hı hı.
İlişki alanında yaptığımız bu çalışma benim sosyal ya da iş hayatıma da yansıyacak mı?
Eğer senin iş hayatın ve sosyal yaşamındaki o döngülerin kök nedenlerindeki duygular aldatılmak, kandırılmaksa evet. Eee, senin peki arkadaşlıktan bahsettin ya da iş hayatında karşılaştığın duygu ne en çok mesela en son aklına gelen bir olayı düşün. Oradaki Ayşe'nin yaşadığı duygu o olaydan sonra ne olabilir?
Arkadaşlıklarda mesela çok fazla vericiyim ve hani yaptığımın karşılığını bekleyerek yaptığımdan değil ama bazen de insan hani e ben bu kadar yapıyorum, e, azıcık da göreyim diyor.
Hı hı. Hı hı. Tamam.
Asla görmüyorum.
Şimdi, eee, az önce bahsettiğim gibi biz çalışmalarda zihin çalışmaları dediğimiz, eee, konuşma alanları var, dersler var. İşte burada egoyu işleyeceğiz dedim, fedakarlığı işleyeceğiz dedik. Senin aslında arkadaşlarınla arandaki durum fedakarlık konusuna giriyor. Tabii ki seninle yaptığımız seanslar emin ol hayatının birçok alanına yansıyacak. Fakat yine özellikle çok canını sıkan farklı bir konu daha ortaya çıkabilir. Burada da onun kök nedenine bakıp orada o alana kadar, o zamana kadar çalışmadığımız bir duygu varsa yine oraya bakabiliriz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Umarım sizlere de şifa olur. Sizin de varsa bu konuyla ilgili sorduklarınız ya da merak ettikleriniz lütfen yorumlara bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone olup sevdiklerinizle paylaşmayı hatırlayın. Görüşürüz.